Mücadelesi adaylara yön verecek oyun. Elemenin kaderini etkileyecek oyun bu oyun. Kaydırağa koşarak başladılar.
Çok değil yani.
Hangi
Sen benim seni
Bakmaya başladım, farkında mısın? Sen de yani bana bakmaya başladın. Çünkü
Geçiyor, aylar geçiyor, hatta seneler ama Survivor'ın
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricamızdır, kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Survivor'ın yeni bölümün fragmanını sizinle paylaşırken aynı zamanda kim kazanacak? Evet arkadaşlar, son ve dördüncü dokunulmazlığı hangi takımın kazanacağı yönünde bizimle yorumlara bekliyorum size arkadaşlar. Sizce hangi takım kazanacak? Sürekli kazanan takım mavi takım olacak yoksa kırmızı takım olacak arkadaşlar? Hemen sizleri yorumlara bekliyorum. Bir de kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Instagram hesabımız İbrahim Öztekin TV. Takibi beklerim. Arkadaşlar şu an biraz kalabalık yerdeyim ve haliyle dışarılardan ses giriyor. Buna da kusura bakmayın diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.